Değerli müşterimiz, 30 yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir Perşembe günü, Çarşamba günü diliyorum. Dün yine 2013'ten beri benim hatırladığım artık kaçıncı olduğunu da tam olarak hatırlamıyorum ama Cumhurbaşkanı'nın faizlerle ilgili yaptığı benzer bir yorum sonucunda TL'nin bizim piyasalar kapalıyken yeni bir rekor kırarak 8.77'ye kadar yükseldiğini, değer kaybettiğini gördük. Ardından 8.60'ın altına geldi ama tabii ki bu tip durumlardan sonra daha önce birçok kez yaşadığımızda gibi açıkçası bizim Merkez Bankası'nın para politikası ile ilgili yaptığımız yorumların biraz daha havada kaldığı bir durum oluyor. Açıkçası dediğim gibi biz bir bilimsel bir yaklaşım geliştirmeye çalışırken bu tip beklenmedik açıklamalar TL'nin ani şekilde değer kaybetmesini ve daha önceki örneklerde de hep bir önceki değer kaybını yukarıya doğru maalesef kırdığını görüyoruz. Bir süredir söylediğimiz bizim 19 Mart'tan sonra özellikle önemli bir çıpanın kalmadığını makro manada ve böyle bir durumda TL'nin daha da zayıflaması açıkçası görünümü makro açıdan daha da zorlaştırıyor. Türkiye gibi ekonomisinin önemli bir kısmı aslında ithal girdilerle oluşan bir ülkede TL'nin değer kaybı açıkçası önümüzdeki dönem oluşabilecek enflasyon konusunda en büyük risklerden bir tanesi. O yüzden TL zayıf kalmaya devam ettikçe şu anki yapılan tahminlerin hepsi açıkçası biraz havada kalıyor. Bunun sonucunda da aslında denge kuru daha yüksek bir noktada oluşacaksa, yani daha zayıf bir TL daha çabuk şekilde gerçekleşirse Merkez Bankası'nın değil faiz indirmesi yine maalesef TL'yi korumak için şu anki seviyeden daha yüksek bir noktaya çekmesi gerekecek açıkçası. O yüzden daha önce gördüğümüz yine çıkmaz bir durum gibi geliyor bana açıkçası bu. TL zayıfladıkça bunun çok fazla döviz girişi olmadığı dönemde ülkeye pek bir faydası açıkçası gözükmüyor. Piyasalar çok iyi karşılayacağını düşünmüyorum. Bir süredir bankalara biliyorsunuz özellikle Mayıs başından beri bir nebze de olsa sanayi şirketlerine göre daha iyi performans gösteriyorlardı. Özellikle TL'nin zayıflaması karşısında bankacılık sektörünün yine tekrar görünümünün zayıflayacağını düşünüyorum açıkçası ben. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese günaydın. Yani uzun zamandır 1430 seviyesini söylüyorduk. Bu noktayı dün gelen alımlarla kırdık. Bankacılık endeksinde liderliğinde. Arkasından sanayi ve havacılık da eksi başlamıştı Rusya haberinden dolayı ama daha sonra onlar da toparladılar. Kayıplarını karşıladılar. Ama volatilite arttı şimdi döviz tarafında. Bundan dolayı bugün negatif başlayacağız. Açılışın ardından 1420 seviyesini takip ediyor olacağız. Onun altında 1415 var. Onun da altında 1400 seviyesi takip edeceğimiz destek noktası. Yukarıda yani 1430 seviyesinin üzerinde tutunsaydı 1450, 55 ve 65 seviyesini direnç noktası olarak takip edecektik. Ama bugün için negatif başlayacağız güne. Dün iki tane öneri açtık. Bunlardan bir tanesi Koç Holding, bir tanesi Kardemir. Burada yukarı yönlü hareketler devam edebilir diye düşünüyoruz. Bugünkü satış baskısından eğer çok yoğun satış baskısı olmazsa, stop olmazsak bu iki hissede toparlamalar ve hedef seviyesine doğru yukarı yönlü hareketler görme ihtimalimiz çok yüksek diye düşünüyoruz. Ama genel olarak tabii piyasanın algısı da önemli olacak. Benim diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.